Evet arkadaşlar, bugün şarabın içindeki serbest kükürdü ölçeceğiz. Şarabımız hazır, kapağı açıldı, mantarı çıkartıldı. Önce kısaca kullanacağımız aletleri tanıtmak istiyorum. Bu bizim vakum motorumuz. Burada bir bizim ikinci bir ayar e, flowmetremiz, akış met, hava akışı ölçerimiz var. Buradan bunun akış miktarını ayarlayabiliyoruz. Olması gereken sekiz yüz ila bin iki yüz mililitre bölü dakika olması gerekiyor. Şu anda yaklaşık bir litreye ayarlanmış durumda. Asıl kullanacağımız cihazımız bu. Buradan hava girecek. Balonun içinde, şarabın içine girdikten sonra buradan diğer balonun içine girecek. Buradan vakumdan geçecek. Bunu hemen şuraya tutturayım. Evet, böyle bir cihaz alırsanız daha rahat çalışırsınız ama almak zorunda değilsiniz. Başka şeylerle de bu rahatlıkla kullanılabilir. Bunun iki tane balonu var. Bunlardan bir tanesi armut şeklinde, bir diğeri de balon şeklinde. Bunları da birazdan nasıl kullandığımızı göstereceğim. Bir adet istediğiniz model e, puar alabilirsiniz. Evet, başka neye ihtiyacımız var? Pipetlere ihtiyacımız var. İki tane, iki tane on mililitrelik, bir tane de yirmi veya yirmi beş mililitrelik pipet alırsanız işleriniz kolaylaşır. Mümkün olduğunca bunları birer kimyasallarla kullanalım. İkincisine yıkamak için uğraşmayalım. Ayrıca küçük bir damlalığa ihtiyacımız var. Daha sonra kimyasallarımız var. Bu kimyasalımız S O iki indikatörü. Bu S O iki indikatörünün içinde metilen mavisi elli miligram, metil kırmızı yüz miligram, bir de yüzde ellilik etil alkol ile yaptım bunu. yüzde ellilik etil alkol yüz mililitre. Bunun içine elli miligram metilen mavisi, yüz miligram da metil kırmızı koyduktan sonra iyice karıştırdım ve S O iki indikatörümüz oluştu. Bu bizim hidrojen peroksitimiz yüzde üçlük. Eczanelerde zaten yüzde üçlük satılıyor. İsterseniz doğrudan doğruya yüzde üçlük alabilirsiniz.
Bu bizim fosforik asitimiz, yüzde yirmi beşlik kullanıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Burada fosforik asitimiz var ve piyasada yüzde seksen beş olarak satılıyor. Bunu yüzde yirmi beşliğe nasıl çeviriyoruz? Çok basit bir formülümüz var. C bir çarpı V bir eşittir C iki çarpı V iki. C bir bizim konsantrasyonumuz, yani yüzde seksen beş. Buradan yirmi mililitre aldığımız, yani yirmi mililitre hacimde aldığımızı C V birimiz yirmi olsun. Çarptığımız zaman seksen beş çarpı yirmi diyelim. bin yedi yüz çıkıyor. Biraz önce hesapladım. Sonra bunu yirmi beşe böldüğümüz zaman altmış sekiz mililitreye tamamladığımızda sıvıyı yüzde yirmi beşlik fosforik asit elde etmiş oluruz. Aynı şey hidrojen peroksit için de geçerli. Bu yüzde ellilik satılıyor. Yani ticari olarak kimyasal madde satan yerlerden yüzde ellilik alabilirsiniz. Evet, şimdi deneyimize başlayabiliriz. Önce armut şeklindeki kabımıza on mililitre yüzde üçlük hidrojen peroksit alıyoruz. Bu arada eldiven kullanmanızı da öneririm. Evet, kabımıza yüzde üçlük hidrojen peroksitimizi aldık. Sonra indikatörümüzden tam üç damla damlatıyoruz. Böyle mavi, mor renginde bir sıvı elde ettik. Daha sonra evet, diğer bir kimyasalımız da sodyum hidroksit sıfır nokta sıfır bir normal olarak kullanıyoruz. İsterseniz bunu da medikalcilerden hazır olarak alabilirsiniz.
Şimdi bunun rengini yeşile doğru döndüreceğiz. Birkaç damlayla ilk döndüğü anı yakalamamız gerekiyor. İlk başta biraz hızlı damlatıyorum. Sonra daha yavaş damlatmamız gerekiyor. Beyaz bir zeminde yapın bunu. Evet, şimdi tam olarak döndü rengimiz. Şöyle baktığımızda bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, bunu vakum yapacağımız tarafa takıyoruz. Sonra şarabımızdan tam olarak yirmi mililitre alıyoruz. Bunu da uzaklaştıralım. Evet, tam olarak yirmi mililitre şarabımızdan aldık. Üzerine bastırıyoruz, iyice otursun. Yüksekliği de ona göre ayarladık. Vakum hortumumuzu da takalım. Evet, şimdi on mililitre fosforik asit alıyoruz. Kullanmadığımız pipet.
Evet, on mililitre de fosforik asitimizi aldık ve şarabımızın içine gönderiyoruz. Bu sırada vakum motorumuzu da çalıştırabiliriz. Ve saat tutuyoruz. Tam on dakika. Böylece deneyimize devam edeceğiz. Saatimize baktık. on ikiye üç var. Bunu şöyle koyalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen rengi tekrar mavimsi, morumsu bir renge dönüştü. Bu şu demektir. Şarabımızın içinde kükürt var. Birazdan bunun ne kadar kükürt olduğunu ölçeceğiz. Evet arkadaşlar, deneyin nasıl yapıldığı hakkında da biraz bilgi vereyim. Ee, biraz önce şarabımızın üzerine on mililitre fosforik asit koyduk. Hava buradan giriyor. Fosforik asit yardımıyla S O iki buhar olarak bu geniş taraftan geçip ince boruyla H iki O iki sıvısının içine giriyor ve geniş taraftan vakuma gidiyor. Fosforik asit S O ikiyi buhara çeviriyor ve bu buhar H iki O ikinin içine girip burada H iki S O dördü oluşturuyor. Yani burada bir asitik ortam oluştu şu anda. Bunu da biraz sonra büretimize doldurduğumuz tam beş mililitre doldurdum. sıfır nokta sıfır bir normal sodyum hidroksitle bunu birazdan titre edeceğiz. bir iki dakika içinde deneyimiz sonlanacak. Eğer vakumumuz çok hızlı çekerse buradaki hava kabarcıkları sıvıyı buralara taşıyor. Bazen içine de çekebiliyor. Bu nedenle buna çok dikkat edelim.
Evet. Bu kadar süre yeter. Söküyoruz. Daha sonra bunu tamamen sökmeden önce armut şeklindeki balonu biraz gevşetiyoruz ve tüpün içinde yaklaşık bir santim kadar sıvı var. Bunu da hafifçe böyle üfleyerek buradan tamamını tüpün içine aldık. Kenarlara sıçrayanları da sıvının içine katıyoruz. Evet, gözüktüğü gibi bakın ilk haline geldi. Şimdi ne yapacağız? Sodyum hidroksit ile titre edeceğiz bunu. Bunu da çok dikkatli yapalım. Birdenbire akmasın. Yavaş yavaş. Evet, çok hızlı geldi. Evet. Döndü. Evet, gördüğümüz gibi tekrar yeşil rengi elde ettik. Evet, ne kadar sarf ettiğimize bakacağız. iki nokta altı, iki altmış beş, iki nokta altmış beş mililitre. Buraya not alalım. iki nokta altmış beş mililitre harcamışız. Bakalım kaç P P M? on altı ile çarpacağız. iki nokta altmış beş çarpı on altı. O da kırk iki nokta dört P P M serbest kükürt çıktı bunun içinde. Şarabımızı korumaya yeter mi? Kuvvetle muhtemel yeter. Ama iki konuyu daha bilmemiz gerekiyor. Bunun birisi şarabın içindeki alkol oranı, ikincisi de şarabın pH'ı. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadar.